Merhaba yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Evet, beklenen video geldi. iki bin yirmi dördün, e, burç yorumlarıyla karşınızdayım. Genel etkileri nelerdir? Hangi burçlar nasıl etkilenecek? Tek tek videolarımızda anlatıyorum. Şimdi siz yaylar olarak zaten pozitif enerjinizi bu yıl daha da fazla gösterebileceğiniz bir yıla geçiyorsunuz. Neden? Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, e, sizi de çok destekleyen, e, açılara sahip. O yüzden hayatımızdaki güzel gelişmeler için Kuzey Ay düğümünde desteğini yine ateş grubundan enerji alacağınızdan dolayı üçgen hayatınızda büyük gelişmelerin olacağını söyleyebilirim şimdiden. E, iki bin yirmi üçü tamamlarken son kampanyamızdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yılbaşına kadar geçerlidir bu. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte bizi neler bekliyor? iki yıllık öngörü. Doğum haritası analizi, bir de doğum saati tespiti. Hepsi birlikte kampanya fiyatım bin beş yüz T L arkadaşlar. Bu kampanyadan yararlanmak için WhatsApp hattımızdan bizimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Şimdi genel hatlarıyla gezegenleri bir yorumlayalım. Evet yaylar, e, Plüto biliyorsunuz Kova burcuna geçiş yapmıştı. Bu da sizin üçüncü evinizde. Ama, e, Kova burcuna geçiş yaparken bir de arada retro yapıyor. iki bin yirmi üçte, e, retroda Oğlak'a geri döndü. Şimdi ileri hareket yapacak, sonra tekrar geri hareket yapacak. yirmi dokuz derece Oğlak burcuna tekrar geri dönecek. Artık tamamlanması gereken, e, konular tamamlanıyor. Yeni bir kapı açılıyor. Yeni bir süreç başlıyor. on sekiz yıllık bir döngü başlıyor diyebiliriz sizin için. Şimdi, e, Plüton'un Kova geçişi sizin üçüncü ev ve kardeş alanınıza, e, kardeş alanınız, akrabalarınız, komşularınızla alakalı bir gündem yaratacak. Öncelikle pozitif anlamda düşünecek olursak, kardeşimizle ilgili güzel gelişmeler, onun desteğini almak, onunla beraber bir iş yapmak gibi bir konu işaret edebilir. Ya da güçlü kararlar almak anlamına gelebilir. Ya da, e, sesimizi güçlü bir şekilde insanlara duyurmak anlamına gelebilir. Her şekilde, e, bu pozitif anlamda, e, olumlu sonuçlar doğuracak. Özellikle komşularımız, akrabalarımız, onlardan aldığımız güçlü destekler de yine bu konunun içerisinde olabilir. Tabii ki negatif anlamda düşünecek olursak, e, kardeşimizle problem yaşamak, kardeşimizin problemlerine karşılık, e, bizim elimizi taşın altına koymamızın gerektirdiği ya da komşumuzla sorunlu bir, e, komşumuza denk gelmek, onunla ilgili bayağı problem yaşamak gibi bir durumda yaşanabilir. Tabii ki bu, e, ana haritanıza göre değişecek bir konu arkadaşlar. Pozitif mi negatif mi biraz kişisel haritalarınıza bağlı yaşanacaktır. Özellikle yirmi dokuz derece, e, ile sıfır derece, bir derece ve iki derece e, gezegenleriniz varsa Kova'da veya diğer, e, burçlarda, o zaman bu konulardan siz daha fazla etki alacaksınız anlamına geliyor.
Şimdi gelelim Uranüs'e. Uranüs'e bakacak olursak Uranüs e, Boğa burcunda biliyorsunuz seyahatine devam ediyor. Hala daha e, bu seyahatini e, devam ettirecek. on dokuz derece ile e, özellikle yirmi yedi derece arasında e, Boğa burcunda ya da bir başka burçta gezegeniniz varsa burada daha çok etkileniyor anlamına gelir. Bu da günlük rutinlerimizin değişmesi, ani beklenmedik değişim dönüşüm enerjisi yaratır. Sağlığımızla ilgili olumlu ya da olumsuz bir gelişme. Ee, yine e, bununla beraber hayat planımızın değişmesi, iş hayatımızın değişmesi, yaşam koşullarımızın değişmesi gibi bir konuyu da adapte ediyor olacaktır. Ama neyse ki Uranüs'le beraber Jüpiter de orada bu yıl biliyorsunuz. E, iki bin yirmi dördün de e, Mayıs'ına kadar da burada seyahatini devam ettirecek. Daha çok pozitif anlamda bu değişim sergilenecek. Bir de Uranüs'ün etkilerine E, mümkünse arkadaşlar Uranüs ani beklenmedik gelişmeleri getirir. Ne kadar ona ters hareket etmek ve değişmeye direnirsek sıkıntı yaşarız. Ama değişime direnmez e, ve o değişimi gönüllü olarak karşılarsak e, hayatın yeni kapılar açtığında bize Uranüs çok fazlasıyla hissettiriyor olacak. Şimdi gelelim Neptün'e. Neptün, e, Neptün'e baktığımız zaman yirmi yedi ile yirmi dokuz derece arasında e, Balık burcunda seyahat edecek arkadaşlar. Zaten Balık burcundaydı. Son derecelerine gelmek üzere artık. Neptün de burç değiştirmeden önce artık tamamlanması gereken konuları biraz daha gün yüzüne çıkartacak. Bu da dördüncü ev konularımız, yani ev, aile, yuva alanlarımızla ilgili, e, aile büyüklerimizle alakalı, yaşadığımız ev, yaşadığımız şehirle alakalı önemli bir gündem yaratıyor olabilir. Özellikle yirmi yedi ile yirmi dokuz derece arasında bir gezegen varsa Balık burcunda ya da diğer burçlarda, bunlardan olumlu ya da olumsuz siz de çok etkileniyor olacaksınız. Ee, ev, aile, yuva alanlarınızla ilgili hayal ettiğiniz bir eve kavuşabilmek ya da e, tam ev alacağım derken bir pürüz çıkması gibi bir sorun da yaşatabilir. Ama burada e, daha çok yine pozitif anlamda düşünüyoruz. Ama Satürn'ün de Balık burcunda olduğunu düşünürsek bu e, yıl yine emek vermek, çabalamak, e, bir hayalimiz için e, elimizi taşın altına koymak gibi bir enerji yaratacak. Satürn'ün de e, Balık burcuna geçişi iki bin yirmi üçte olmuştu biliyorsunuz. iki bin yirmi üçte sıfır ile yedi derece arasında seyahat etti. Şimdi de on iki ile on dokuz derece arasında seyahatini devam ettirecek iki bin yirmi dört boyunca. Geçtiğimiz yıl anne baba ile ilgili, evle ilgili bir sorumluluk aldıysak demek ki sıfır ile yedi derece arasında bir gezegenimiz vardı.
Şimdi onların, onlarla ilgili bu sorumlulukların karşılığını almak, ödülünü almak gibi bir enerji yaratı-, e, yaşayacağız. Eğer ki geçen yıl bununla ilgili herhangi bir girişimimiz ya da bir sorumluluğumuz olmadıysa o zaman demek ki on iki ile on dokuz derece arasında bir gezegenimiz olabilir ve, e, bu yıl ev almak, ev satmak, ailemizle ilgili sorumluluklar almak, e, evimizi tadilat ettirmek, bunun için kredi başvurusunda bulunmak, aileden destek almak, biz onlara, onlar bize bir destek, e, eğiliminde olması gibi durumlar yaratıyor olabilir arkadaşlar. Ta-, tabii ki köklü bir taşınmayı da getirebilir bu. Yani şehir değişikliği, e, ülke değişikliği gibi bir durum da yine söz konusu olabilir. Ailemizdeki, e, aile büyüklerimizden yaşlarımız varsa bunlarla ilgili sorumluluk almak, onların işte hastanesiyle ilgili, tedavisiyle ilgili, e, ya da ne bileyim bakımı ile ilgili bazı yükümlülükler ve sorumluluklar gelebilir ve bunun karşılığında mutlaka, e, iki bin yirmi dördün, e, on beş Kasım'dan sonra almaya başlarsınız. Oraya kadar biraz emek var diyor sizin için. Gelelim, e, Jüpiter'e. Jüpiter, e, tabii ki altıncı evimizde. E, iki bin yirmi üçte Boğa burcuna geçmişti. İş ve kariyer konusunda bize fırsatlar, e, getirmişti. Bununla ilgili, e, şimdi bir retrosu vardı. Şimdi geri dönecek bir de bu retro, e, ve yirmi altı Mayıs'a kadar Boğa burcundaki seyahatini tamamlayacak arkadaşlar. yirmi altı Mayıs'a kadar iş konularıyla ilgili, iş arkadaşlarımızla ilgili, atama terfiyle ilgili, yükselme, e, ya da günlük rutinlerimiz, sağlığımızla ilgili bize şans ve fırsatlar verecek aslında. Özellikle beş ile on beş derece arasında Boğa burcunda bir gezegeniniz varsa bu Jüpiter'in etkilerini çok daha etkin yaşıyor olacaksınız. Eğer değilse o zaman bir sonraki burca geçiş yaptığında, yani ikizlere geçtiğinde yedinci evimize geçiş yapacak. yirmi altı Mayıs'tan sonra evlilik, ortaklık, başkalarından gelecek destekler şeklinde görmeye başlayacağız. Burada da, e, on bir ile yirmi bir derece arasında gezegenleri olanlar en çok e-, etkilenecek olanlar. Tabii ki Jüpiter'in yediye gelmesiyle beraber Kuzey Ay düğümü de beşte olduğunu düşünürsek aslında ilişkilerin evliliğe dönmesi, evlilik yolunda bir ilişkinin başlaması, evlilik teklifi almak, evlilik teklifi etmek gibi bir konuya işaret ediyor olabilir. Yani Mayıs ayından sonra ilişkilerimiz daha böyle objektifimizde olacak diyebiliriz kısacası. Tabii ki eşimizin gelirlerinde bir artış söz konusu olabilir. E, iş yerinde belki problemler yaşıyoruz, finansal olarak destek bekliyoruz ve bir ortak gelebilir. E, güçlü, e, müşteriler, kendi işimizi yapıyorsak güçlü müşterilere denk gelebiliriz. O yüzden iki bin yirmi dört bizim için çok verimli geçecek diyebiliriz kısacası.
Ee, bunun yanı sıra tabii ki bir de ay düğümlerimiz var. Ay düğümleri etkileri, e, biraz tutulma enerjileridir arkadaşlar. Tutulma enerjileri de Koç ve e, terazi aksında devam ediyor. Burada negatif olan terazi, pozitif olan tabii ki Koç. Şimdi e, bu şekilde değerlendirecek olursak demek ki bir arkadaşımızdan bir sıkıntı yaşayabiliriz. Özellikle çok yakın arkadaşım, işte e, çok yakın dostum dediğimiz birine problemlerin büyümesi, problemlerin e, üst safhaya geçmesi, artık e, o dostluğun ve arkadaşlığın e, sonlanması gerektiğini fark edecek olaylar yaşatıyor olabilir bize. Ya da bir hayalimizi revize etmek, düzenlemek, e, bir başka hayale geçmek gibi e, durumda yaşatabilir. Yani negatif olduğundan dolayı on birinci ev hayallerimiz ve arkadaşlarımız, girdiğimiz gruplar olabilir. Girdiğimiz gruplarda gereksiz bizi e, yoran, yıpratan enerjideki insanlara denk gelebiliriz. Bu da ayrıca dikkat edilmesi gereken konu. yirmi beş Mart'ta ay tutulması gerçekleşecek Terazi burcunda. İşte bu söylediğim negatif etkiler, yani bir grupta sıkıntılı insanlara denk gelmek, orada yaşadığımız bir olayın hayatımızda köklü bir e, problem yaratması e, şeklinde olabilir. Ya da yakın arkadaşımızdan belki de problem yaşıyor olabiliriz ve artık o arkadaşlığın sonlanması gerektiğini fark ediyor olabiliriz. yedi Nisan tarihinde de güneş tutulması yaşanacak arkadaşlar Koç burcunda. Bu da sizin beşinci evinizde, yani hayatınızda hiçbiri yoksa artık e, hayatınıza köklü bir e, kişinin girmesi, çok güçlü bir insanın girmesi, hayatımızda gerçekten e, bize e, iyi koşullar ve şartlar getirecek, bizi gerçekten dolu dolu sevdiğini hissettirecek e, birinin girmesi yine mümkün ve bu evlilik kararına gidecek bir ilişki, bunu da unutmayın. sekiz Eylül'de de iki bin yirmi, on sekiz Eylül iki bin yirmi dörtte de yine bir ay tutulması yaşanacak. Bu sefer Balık burcunda yaşanacak arkadaşlar. Zaten orada bir Neptün, Satürn vardı. Bir de tutulma enerjisi girmeye başlayacak. iki bin yirmi beşte daha çok etkilerini yaşayacağımız ama burada da fragman gibi resmen bu tutulma bizim gözümüzü bir açacak. Demek ki evlilik, ev almak, ev satmak, taşınmak, aileyle ilgili konularımızda bir düzenleme, bir revize etme, bir e, belki orada yaşadığımız sorunlara, sıkıntılara artık köklü bir çözüm bulma fırsatı yaratacak bize. iki Ekim'de de güneş tutulması Terazi burcunda yaşanacak. E, bize problem yaratan arkadaşımızın kim olduğunu fark edip gerçekten onunla artık başa çıkamıyorsak kendi yollarımızı ayırmak zorunda kalacağımız, bu konuya kökten çözümler bulacağımız, e, net bir tavır sergileyeceğimiz zaman dilimi olacak bizim için e, iki Ekim'deki e, güneş tutulması diyebiliriz arkadaşlar.
Kısacası E, hayat bizi gerçekten e, çok yordu, yıprattı çok uzun zamandır. Artık yaylar iki bin yirmi üçte bir e, çıkış evresine girdi. E, hayatını yavaş yavaş yoluna koymaya başladı. Artık bu iki bin yirmi dört itibariyle de köklü bir değişim dönüşüm enerjisine doğru da gidiyoruz. Hayatımızda bize pürüz yaratan, aşağı çeken tüm enerjilerden kurtulup yerine pozitif e, e, ve daha yeni, daha enerjik insanları hayatımıza alarak, daha farklı e, hayaller e, kurarak e, ilerleyeceğiz diyebilirim. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. iki bin yirmi dört sizi sağlık, mutluluk ve huzur getirsin inşallah. Hoşça kalın.